Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 29 Haziran Cumartesi günü. Sınavdan bir gün sonra notlarımı çıkardım arkadaşlar. Ben sınava çalışacağım. Bu arada size bir haber vereceğim. Tripodum kırılmış. Bir yıl boyunca bu tripodla size YouTube videosu çektim. Yani bir yıl değil aslında, 7 ay falan, yani 7-8 ay. Onun öncesinde zaten evde bir tripodum var odamda. Daha güzel bir tripodtu ama bunu buraya getirmiştim size sırf video çekebilmek için. Bu tripodum kırıldı. <laughs> Nasıl koyacağım bilmiyorum. Şu an bir bacağı kırıldı. Ama iyi idare etti arkadaşlar bize. <laughs> Yani bir 7 ay boyunca falan iyi idare ettik beraber. Telefonum da bu arada şarjı sıkıntı biliyorsunuz. Ona rağmen YouTube videosu çekmeye devam ediyorum. Şarjda sıkıntı olduğu için arkadaşlar şu an %90 falan şarjda. Yani hemen şarja takacağım. Full şarjda zaten bu telefon, öyle düşünün. Tripoda da sizi takayım. Herkesin gönlü olsun. Ama şöyle duvara yaslayacağım sizi arkadaşlar. Beklemiyordum kırılacağını. Şöyle duvara yasladım. Umarım düşmezsiniz. Yani sadece duvara yaslısınız. Şu an tek bacağı koptu böyle. Evet arkadaşlar, sınavdan bir gün sonra bu videoyu zaten de hemen atmayacağım. Bugün dediğim gibi 29 Haziran Cumartesi günü. Bu arada sınav tarihimiz 5 Temmuz değil, 4 Temmuz Perşembe gününe alındı. O yüzden büyük ihtimalle 4 Temmuz'dan sonra atacağım bu videoyu. Bir de sınav sonuçlarından sonra atarım büyük ihtimalle. Notlarımı çıkardım. Ders çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ben notlarımı bu şekilde çıkardım. Bu kelimeleri çalışacağım. Bu kelimelerden cümleler kurmaya çalışacağım. Bir şeyler falan yapacağım yani. Bütün neredeyse kelimeleri aldım yani. Şimdi gitmeden önce her gün vlogluyorum. <laughs> Dün de vlog çektik. Bugün de vlog çekeceğiz. Hafta sonu vlog mu desek ya da işte vloglu, yani normal vlogluyorum. Spontane vlogluyorum. <laughs> Şöyle tripodun da bir bacağı kırıldığı için şöyle demiri çıkıyor aradan. Arkadaşlar. Üzüldüm ya ama bu tripodu kullanabildiğimiz kadar kullanalım. Zaten çöpe atarım büyük ihtimalle. Böyle kırıldığı için. Şimdi sizle beraber bir makyaj yapacağız arkadaşlar. Ben şu andan, yani şu an şu günden itibaren toparlanmaya başladım. Hazırlanmaya başladım. Bir yandan makyaj yapalım, bir yandan da konuşalım.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Neler olacak, <laughs> neler bitecek sınav için çok merak içerisindeyim açıkçası. Videoları dediğim gibi siz bir hafta sonrasında izleyeceksiniz, olsun. Ben hemen bir makyaj yapmak istiyorum. Zaten fondöten, beğenebildiğim bir fondöten çıkmadığı için hiç, hiç karşıma. Sizinle de bir ayrı bir kısa videolar çekeceğim cilt bakımı. Şöyle koyayım bu ürünlerimi. Şu burun ürünlerini Koreliler çok fazla çıkartıyor. Neden? <laughs> Neden arkadaşlar? Neden yani? Ne gerek var diyeceğim, olmayacak. Neyse, onlara göre gerek vardır herhalde. Ama bana göre gerek olduğunu pek düşünmüyorum yani. Ben gitmeye yakın olduğu için şu güneş kremini de videoda, kısa videoda kullanabiliriz sizinle beraber. Fırçamızı da koyalım. Daha sonrasında ben cilt bakım ürünlerimi size göstereyim. Bakın arkadaşlar, ben şu an sadece kullandığım ürünler. Ben Revolution Skin. Ben zaten Revolution markasını çok seviyorum. Ayrıca serumları çok sevdim biliyorsunuz. Revolution markasının serumunu kullanıyorum arkadaşlar. Cilt bakımı olarak. Farmasi'nin Doktor Cevdet Tuna'nın güneş kremini kullanıyorum. Böyle. Daha sonrasında cilt bakımı olarak Ziaja'nın toniğini aldım arkadaşlar. Yine serum aşkımdan dolayı Solironic diye SNP Prep'in bir serumunu aldım. Daha sonrasında The Purest'in nemlendiricisi var. Nemlendirici olmazsa olmaz. Bu katı şeyleri çok sevmiyorum. Bir de bunu ben yüz maskesi sandım ama bu burun maskesi, burun maskesi ve göz altlarımız. 3 tane gözaltı var. Isana, Sinos ve kolajen gözaltı maskesi. Cilt bakım rutinim tamamen bu şekilde. Ne eksik ne fazla arkadaşlar. Bir tek bu ürünleri kullanıyorum şu anlık. İleride başka ürünleri kullanabilirim elbette ama şu an cilt bakım olarak kullandığım ürünler bunlar benim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu arada 600 takipçiye son bir kişi falan kalmış. Yani bine doğru gidiyoruz. Umarım 1000'i, 2000'i, 3000'i, yani 1000'i görürüz, 10.000'i görürüz. Güzel şeyler başarırız arkadaşlar. Ben bırakmayı düşünmüyorum. Anı her zaman biriktireceğim zaten. Her zaman burada olacağım yani. O yüzden bir makyaj yapmaya hemen başlayalım. Bu arada makyaj fırçasız da yapılabiliyor arkadaşlar. Elinizde kullanabilirsiniz. Ama fırçayla daha iyi oluyor tabii ki de. Ben fardan başlayacağım arkadaşlar.
Bu arada odalar taşınacağı için aşağı tarafa ineceğimiz için bütün ürünlerimi çantama koyacağım büyük ihtimalle. Çünkü zaten makyaj yapmaya vakit kalmayacak. Herhalde bir glossumu falan yani glossum falan dışarıda olur. Bir de bir serumum falan dışarıda olur. Bütün eşyalarımın hepsini, makyaj malzemelerimi bu videodan sonra valizime koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Son bir makyaj yapalım gitmeden. Şöyle pembe The Mua Makeup Academy'nin makyajını far paletini kullanıyorum. Şu açık pembe tonu kullanıyorum. Yapalım. Üstüne de pullu pullu far geçelim. Güzel olur. Ya sınav günü zaten makyaj yapmam arkadaşlar. Tırnaklarımdaki ojeyi bile çıkarttım. Düşünün ne kadar önem veriyorum sınav günlerine. <laughs> Kendime yansıtıyorum bunu yani. Şöyle hemen makyajımızı yapalım. Bu yurtta şöyle seneye başka bir yurtta olacağım için bu yurtta son makyaj videom. Yani 7-8 aydır buradayım. Yani bir yıl diyelim arkadaşlar. Sonuçta bir dönem, hani iki dönem ve bir yıllık bir süre olduğu için okulda. Seneye başka bir yurt tercih etmemin sebebi ise arkadaşlar, çünkü market sıkıntısı yaşıyorum. Yani market uzak olduğu için, marketin uzaklığından dolayı başka daha çok böyle marketin yakın olduğu bir yurt tercih etmeyi düşünüyorum. Daha çok böyle merkezden falan her şeyin yakın olduğu. Hani elini uzattığın her şeyin alabildiği ve elini uzattığın her şeye ulaşabildiğin bir yerden yurt bakmayı düşünüyorum. Eğer seneye olursam tabii ki de. Tamamen spontane bir makyaj yapacağım ben arkadaşlar. Tozu çıktı. <laughs> Bu açı bu arada çok güzelmiş. Ben bir yıldır bu açıyı fark etmedim yani. Burada aslında o da arkadaşımın masasıydı. Ben o taraftaydım, o bu taraftaydı. O yüzden hiç fark etmemiştim. Öyle olsaydı ilk ben geldiğim için bu tarafı seçerdim. Şeyden dolayı. Oturduğum şeyden dolayı. Yani aydınlık olmasından dolayı öyle söyleyeyim. Şimdi bu parlak far paletinden de bakıyorum hemen. Şöyle şu rengi tercih etmek istiyorum. Şöyle pullanalım birazcık. Allanalım, pullanalım. Bir daha makyaj videosu çekmeyeceğim ne olsa arkadaşlar. Son yani. Güzel vedamızı da güzel yapalım. <laughs> Güzel bir makyajla.
Bu arada buramda sivilce çıktı. Kapatıcım evde. Notun kapatıcısını almıştım. Söylemiştim size. Kapatıcım evde arkadaşlar. Çok üzülüyorum bu duruma. Şimdi sırada ne var ne var? Bakıyorum hemen. Bir şey kullanalım. Bir allık kullanalım bence. Direkt allık kullanabiliriz. Allığımızı kullanalım arkadaşlar. Şöyle allık fırçasını alayım. Ve en kapalı tonlardan şu şekilde biraz alayım. Aslında ilk allığımı sürsem karar veremedim. Toz allık arkadaşlar. Şöyle burnuma da şey yapayım şöyle. Ya Dior'um var ya da işte diğer markalarım var ama bu allık da gerçekten güzel. Revolution allık paletinden kullanıyorum. Ya ben aşırı memnunum arkadaşlar. Her şey bir arada yani. Her şeyin bir arada olması beni çok mutlu ediyor. Şöyle şöyle çok tatlış oldu. Allığımızı sürdük şimdi. Highlighter'ımızı da sürelim o zaman madem öyle. Ama ilk bir kontürümüzü de aksatmayalım şöyle. Kontürümüzü ya da kontür sürmeye gerek yok ya. Aynen sürmeyelim kontür. Şöyle highlighter sürelim. Şöyle. Hemen zaten bu videodan sonra cilt bakım rutinimi çekeceğim arkadaşlar. Son bir cilt bakım rutinimi çekeyim. Daha sonrasında evde görüşürüz. Bizim evde görüşürüz. <laughs> Şey olarak makyaj videoları falan olarak. Ay çok beyazlattım bu tarafı. Burnumuzu da şey yapalım, beyazlatalım şöyle. Oo, mis gibi oldu, mis gibi. Evet, kaşlarımızı boyayacağız. Ortalık dağılırken biz de kaşlarımızı boyayalım. Şöyle. Evet. Kaşlarımızı da boyadık arkadaşlar. Şimdi ben ruj olarak maskara süreceğim. Evet. Maskara süreceğim. Maskarayı arıyorum. Şu anda bulamıyorum. Bu yeşil maskarayı sürelim.
Evet. Yeşil maskaramız da çok güzel. Arkadaşlar. Ya benim yükselen burcum Oğlak, yükselenim terazi olduğu için parlamayı çok seviyorum. Gerçekten. Bu arada Oğlak burçlarının en çok sosyal olan burcuymuş yükselen terazi olanlar. Bence kesinlikle doğru bir tespit yani. Dudak kalemini sürüyorum. Yani dudak kalemimi dudak çizgilerime sürüyorum arkadaşlar. Evet, sürdüm şu şekilde. Hemen ruju da ben şu tonlardan kullanmayı düşünüyorum. Kahverengi. Yeni aldığım ruj var ya, Golden Rose'un. Golden Rose'un rujlarına bayılıyorum ya gerçekten. Hani çok seviyorum. Evet, rujumuzu da sürdük. Şöyle. Bu rujlar o kadar güzel ki. Sürdükçe süresim geliyor. Nasıl bir şeyse. Evet, böyle oldu arkadaşlar makyajım. Kontür kullanmadım. Bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar böyle. Bu neydi ya? Bu şey. Tint. Doğru. Tint alacağım dediysem aldım arkadaşlar. Bakın. Ben alacağım dediysem alıyorum tint. Bir şey alacağım dediysem alırım. Makyajımız bu şekilde oldu. Genel olarak bakıyorum nasıl olmuş. Bence çok güzel oldu ya. Baksanıza. Bu arada anime makyajı yapıyordum biliyorsunuz. Anime makyajının devamı gelmeyecek arkadaşlar. Niye diye sorarsanız çünkü ben çok anime izleyen birisi değilim. İzlemediğim için hep sadece bir merakımdan dolayı anime makyajı yaptım. Bunun haricinde Böyle spontane makyajlar yapabiliriz. Tamamen birilerinden bağımsız olarak, yani kendi stilimizle, kendi makyajımın nasıl olduğunu, yani nasıl makyajlar yaptığımı, işte nasıl güzel yaptığımı falan bu şekilde. Birisinde uygulamaya gerek yok. Bu şekilde bir video çekebiliriz benim tarzımla yani. O yüzden böyle ilerleyeceğiz burada. <laughs> Bu şekilde ilerleyeceğiz yani. Böyle arkadaşlar highlighter'ımı sürdüm. Kullandığım ürünler de bu şekilde. Kaş kalemi de kullandım. Makyajıma çok özen göstererek yapıyorum gerçekten. Şimdi bu cilt bakım ürünleriyle video çekeceğim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ben çok sevdim bu ürünlerin hepsini. Farklı farklı gözüme hangisi farklı geldiyse onu aldım. Ben de öyle bir şey oldu yani. Gözüme de bunlar farklı geldi. Ve aldım arkadaşlar. Bugün böyle vlogluyorum ve ben şimdi bu şekilde cilt bakım videoları çekeceğim. Sınava çalışacağım daha çok. Sınava çalışmam gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.